Hindistan yemek tarifleri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün soya ile bir yemek yapıyoruz. Soya burada çok fazla kullanılıyor ve piştiğinde tadı aynı et gibi oluyor. O yüzden Hintlilerin bir sürü tarifi var. Ben de bugün ilk kez soya pişiriyorum. Bu arada baktığım bir Instagram'da bir tarif.
Kashmiri मिर्च, धनिया, नमक और हल्दी। थोड़ा। अगर आपने अभी तक protein rich soya paneer kofta को Try नहीं किया है तो फिर jump Creamy recipe इस yummy recipe को बनाने के लिए सबसे पहले soya chunks को 10 minute के लिए गर्म पानी में सोक करना है।
Hemen şimdi tekrar göstereyim size. Böyle bir yemek olacak. Vejetaryen köfte yapacağız soyadan. Ve bir de böyle roti ile banmalı bir sosu olacak. Bahçeden biraz kişniş toplamaya gidiyorum. Bu arada size heyecanlı bir şekilde maydanozlarımı göstereyim. Maydanozlarım bu kadarcık. Şöyle. Burada da dereotlarım var ama biraz daha toprağa ihtiyaçları var. Şöyle. Burada ıspanaklar var. Maydanozlar var. Terelerin bu kadar olmasına çok şaşırdım. Ben tereyi çok severim ve tere burada hiç yok. Bunlar da tereler. Ama bu tarifte kişniş olduğu için ben kişniş topluyorum. Ben bu kadar kişniş topladım. Gördüğünüz gibi biraz kişniş, 3 diş sarımsak, biraz zencefil ve 2 tane şöyle acı biberim var. Bunları yumuşayan soyalarla birlikte ve biraz baharatla mikserden çekeceğim. Soyalar biraz böyle süzülecek. Tamamen suyunu kaybedince mikserde hepsini birlikte çekeceğim. Ben karabiber, garam masala ve kırmızı pul biber kullanacağım baharatlar için. Birazcık mısır nişastası da ekledim. Şimdi elimle şekil vereceğim. Önce karıştıracağım. Burada birazcık tuz da ekledim. Şimdi hepsini birlikte güzelce karıştıracağım. Soya köftelerim hazır. İki tanesini biraz normal böyle anne köftesi gibi yaptım. Diğerleri böyle yuvarlak yuvarlak oldu. Hafif derin yağda kızartacağım. Çok derin değil ama çok az yağda da değil. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Elime yapışmayan şöyle bir yapı elde ettim. Şöyle bir şekiller verdim yani. Köftelerimi pişirdim ama benim mısır nişastam birazcık az geldi. Öncelikle dağıldılar. Mesela şu dağılan zaten belli oluyor şeklinden. Şu da dağıldı. Zor toparladım. Şu da biraz dağılmış olan ama diğerleri bunlar iyi. Ekstra biraz daha mısır nişastası ekleyip tekrar şekil verdim çünkü. Şimdi bu yemeğin ana kısmını hazırlamaya geldi.
Şimdi her yeri savaş alanına çevirmeden sosu hazırlıyoruz. Sarımsak, bir orta boy soğan ve biraz domatesim var. Bunları bir tavada hafif yağla birlikte kavuracağım. Biraz su ekleyip mikserde çekeceğim. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Yaptığım sosu blenderda çektim ama ne yazık ki pek başarılı olamadım. Ya her yerim domates oldu. O anları kameraya çekemedim. Hemen bu aşamaya geçelim. Bunu tekrar ısıtıyorum. Birazcık tereyağı da ekleyeceğim. Ve yanına hepinizin merak ettiği, nasıl yaptığımı herkesin çok beğendiği rotiden yapıyoruz. Ben bu hamuru dün yoğurmuştum ama biraz sert yoğurmuşum. Onu şu an fark ettim. Bunun içinde sadece çok ince elenmiş tam buğday unu ve su var. Yani başka tuz ya da yağ herhangi bir şey yok. Roti yapmaya başlıyoruz. Genelde insanlar iki roti yiyorlar, ikişer roti yiyorlar. Ben de iki tane yiyorum. Rajan da iki tane yiyor. O yüzden 4 tane roti yapacağım şimdi. Hamurun bu kadar sert olmaması gerekiyor. Ben biraz sert yoğurmuşum bu hamuru. O yüzden biraz böyle oynayarak yumuşatmaya çalışıyorum. Bir tanesini güzelce yuvarlayıp una batırdım. Şimdi açmayı bekliyorum. Bu rotilerin üzerine sade yağ sürüp yemek o kadar güzel oluyor ki. Hadi bakalım. Sen de yerine. Son bir roti. Bu sıkıntı. Yaktık rotiyi.
Yok, iyi yaptınız, bir kâr eder. Benim rahatım sende kaldı.
Yemek böyle. Ben dağınık olanlardan aldım.
Ben senden çok özür diliyorum.
Onları kendim yemek istedim.
Gerçekten hani olaylar nasıl buraya geldi bilmiyorum ama ne olur.
Çok sıcak şu an. Yanına biraz sparonti ve biraz da burada biraz soğan salatamız var.
Sen de anneni yetiştirmiş.
Burada kuru hali var. Bir roti ve biraz da pilav yiyorum yanında.
Anneye bir kadın.
Biz çok rahat davrandık. Ona